Hayatım birinci belli, ikinci sen misin o mu bilemiyorum artık.
60 bin TL'lik takım dedi.
Oo, dikkat edelim o zaman.
Senin?
Neye 60 bin TL harcadınız Yıldız Hanım?
29 milyar sadece kaşık bıçak seti aldı.
Ay arkadaşlar çok altın kaplaması.
Yani gerek var mıydı sizce?
Size özel, size özel şöyle diyelim, misafirim gelmişsiniz.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Siz de aynısını yapabilirsiniz bana.
Tanımadığım misafirlerim için bu kadar masraf.
Siz de bana yapabilirsiniz yani.
Ben yemek takımı yemiyorum. Ben çiçek yemiyorum. Bunlardan daha çok menüye önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Menüde ne var Allah aşkına? Abartıyorsunuz ha şu anda. Bilemedin.
Yok, tam olarak onu söylüyorum. Ne var diye tartışıyoruz yani. Bir şey yok.
Bugünkü menümüz birazcık hani rahat bir menü. Gayet pratik.
Şimdi konuşmak çok kolay. Seni mutfakta görürüm.
Gayet pratik. Ben çok mutfakta çalıştım Yıldız Hanım.
Ay, ancak çıraklık yapmışsın.
Bir havuç beşe bölünmüş muhtemelen. Yarısı da soyulmuş, yarısı da soyulmamış. Olduğu gibi de haşlanıp tabağa konmuş.
Belki siz uyuz olduğunuz için size gelmiş olabilir mi?
Evet, salatanda peynir nerede?
Beyaz peynirli salata olması lazım. Beyaz peynir yok.
Ay çok özür dilerim. Beyaz peynirim de var.
Zaten bir tek roka var.
Hayır. Salatan peynirli değil miydi?
Peynirliydi.
Niye koymadın?
Unuttum işte.
Çorba gibi dolmada mantar. Ayvayı yemiş bu menü patlar.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.